Adana'nın köylerindeyiz. Köylerimize ziyaretlerimiz sürüyor. Gördüğünüz gibi köylülerimiz köylerini terk etmiş, üretim yapamaz hale gelmişler. Atalarımızın bir sözü var. Ocağına incir ağacı diye. AKP iktidarı da köylünün, çiftçinin ocağına gördüğünüz gibi incir ağacı dikmiş durumda. Artık üretim yapamıyorlar. Nasıl yapsınlar ki? Mazot son bir ayda %55, son bir yılda ise 3 kat yani %300 civarında zamlanmış. Besi yemi %120 zamlanmış. Süt yemi %131 civarında zamlanmış. Gübre bir ayda %55, son bir yılda ise %345 civarında zam almış. Bunu bu maliyetlerle bu üretim yapan çiftçiler bu maliyeti karşılayamaz. Şu anda üretim yapamıyorlar, köylerini terk ediyorlar. AKP iktidarına seslenelim. Çiftçinin feryadını duyun. Bunların feryatlarına kulak kesilin ve üretimi destekleyin. Yerli üreticiyi, çiftçiyi mutlaka koruyun.
Kimse kalmadı. Kim var köpek?
Yok, kimse kalmadı.
Kimse kalmadı vekilim yani bu köyün nüfusu şu an
Hele var ya şu nesli de kesin bizim
şu mahalle en kalabalık mahalle bak 150 kişi var.
Şu adam şurada olmasın bura bir.
Bu mahalle 150 kişi. Oyuncacıların mahallesi.
Ayhan abi kişi vardı belki şu an.
150
Yapılan zamları geri alın demedik.
Ama bitti abi ha. Köyde en fazla ben söyleyeyim ha görüyor galiba. Çobanım.
Niye bu köyde nüfus
O da şekeri var yara ama Abi köyde kimse bir şey kazanamıyor ki.
Nüfus niye azalmış köylerde? Ekip dikemiyorlar.
Evet, tek. Satıyorlar gidiyorlar, satıyorlar gidiyorlar.
Satıyorlar, tarlaları satan.
Tarlayı satıyorlar, evi satıyorlar.
Tarla kalmadı, hiç tarla kalmadı. Evet, gidiyorlar hep.
Yerine gelen yabancı.
Gelen de yok, baş adam meymanda solakta alıyor.
Evet.
Gidiş geliş yapıyor, gidiyor. Tarla kalmadı, köyde de kalmadı.
Durum fecaat. Neyi var?
Hani ne konuştunuz, ne ettiniz ya?
Vallahi bir şey
Hadi gübreden, zehirden.
20 milyar olmuş.